Büyük Plan kanalından selamlar. Savunma alanında önemli çıkışlar yapan gazeteci yazar Özay Şendir, Almanya tarafından veto edilen Eurofighter savaş uçakları ile ilgili son durumu aktardı. Türkiye'ye Eurofighter satışı için beklenen onay Almanya tarafından verilmedi. Vetonun sebebi olarak Ekrem İmamoğlu hakkındaki yargı süreci gösterildi. Karar, sadece Türkiye'yi değil, Eurofighter konsorsiyumundaki dengeleri de etkiledi. Özay Şendir ise Eurofighter savaş uçaklarının tedarik süresindeki etkin ülkenin aslında Almanya olmadığını kaydetti. Şendir, konsorsiyumdaki bir başka ülkenin devreye gireceğini söyledi. Şendir, İngilizlerin Türkiye'ye bir mesaj verdiğini ifade ederek, Türkiye görüşmeleri sadece İngiltere ile yapıyor, uçak üreticisi konsorsiyumun diğer ülkeleri İspanya, İtalya ve Almanya ile müzakere sürecini tamamen İngiltere götürüyor. İngilizlerin Ankara'ya verdiği mesaj şu, Almanya'da biten koalisyon kendi seçmenlerine İmamoğlu üzerinden bir selam vermek için bu veto kararını aldı, yeni gelecek hükümette meseleyi biz çözeriz, bu iddiaya inanmak için elimizde geçerli bir sebep var. 6 Mayıs'ta göreve başlayacak olan Hristiyan Birlik Sosyal Demokrat Parti koalisyon hükümetinin koalisyon sözleşmesinde, ihracat kontrol izinlerinin daha hızlı ve koordineli bir şekilde incelenmesi ifadesi yer alıyor. Önemli bir diğer ifade de Avrupa ihracat kuralları ile uyum dedi. Şendir'in açıklamalarına göre, bu iş rötarlı da olsa sonuçlanacak ve Türkiye kan envantere girene kadar Eurofighter'ları kullanacak.